Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün sizlerle sabır konusunda konuşmak istiyorum. Bizim geleneksel kültürümüzde var olan sabır, gerçekten bizim anladığımız sabır, bizden istenen şey mi? Yani sabır bugün insanlarımızın uyguladığı gibi gerçekten bir köşede beklemek, bir şey yapmadan boynunu büküp kabul etmek mi? Yoksa farklı bir manası da var mı? Gelin birlikte sabır nedir anlamaya çalışalım.
Biliyor musunuz, yazmak çok hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü yazarken düşünüyor insan. Büyüklerimiz de öyle söylerdi. Çok doğru. Sabır konusunda bir şeyler yazmak isteyince insanların farklı durumları geldi gözümün önüne. Bir yandan hastasıyla, cenazesiyle ilgilenenler, diğer yanda mutluluktan uçanlar. Hatta o derece ki mutluluğu yaşamayı dahi bilmeyenler. Takımının başarısına sevinmek için attığı kurşunlarla cana mal olanların durumunu nasıl izah edeceğimi bilemiyorum. Bir de dışarıdan görülenle gerçek arasında uyum olmadığı durumlar var. Rahmetli babamın bir sözünü hatırladım. Her ocakta bir tencere kaynar ama et mi kaynar, dert mi kaynar bilinmez derdi. Et ve dert iki zıtlığın sembolü. Var ve yok, iyi ve kötü, sevinç ve üzüntü. Bunların sembolü. Ve bazen bizim gördüğümüzle yaşanan iç ve dış, enfüs ve afak farklı olabiliyor. Mütenebbi isimli bir şair, aranızda beni oynuyor görünce keyfinden oynuyor zannetmeyin. Kafası kesilen kuşun elemden çırpınması gibi oynuyorum diye konuya dikkat çekerken başka bir yazar da harmanı yanan adamın yangını söndürme çırpınışını uzaktan görenler ateş etrafında kamp yapan, eğlenen biri zannederler diyor. Sevgili dostlar, hepimiz biliyoruz. İnsanların başına öyle büyük olaylar gelir ki dayanması gerçekten zordur. Ölüm satılsa o an servetimi verirdim diyenler olur. Bu bir haldir ve hiçbir hal sonsuza dek sürmez. İlla ki biter, illaki geçer. Her halete bir nihayet vardır derler. Ancak bazılarımız olumsuz olaylar karşısında ciddi sıkıntılara düşer. Olumsuz düşünceler içerisinde, bazen de olumsuz davranışlar içerisinde oluruz. İşte bu durumlarda empati yaptığımız zaman karşımızdakinin neden böyle düşündüğünü ya da neden böyle davrandığını daha iyi anlarız. Empatiyle karşımızdakinin neden öyle düşündüğünü tamamen anladığımızda sınavın sahibiysek kazanmaya adayız. Yok eğer seyirdeysek düşüncemizin doğru olması için doğru bakmamızın şart olduğunu bilmeliyiz.
İşte bu nedenle sabır nedir sorusuna şöyle bir göz atalım. Başlarken de belirttiğim gibi geleneksel kültürümüzde sabır susup beklemektir. İsyan etmemektir. Olumsuzluklar için bu şekilde kabul etmek mümkün. Ya olumlu haller için sabırdan söz edebilir miyiz? İşte konuşmamızın en can alıcı noktası burası. Mesleki bir başarı, maddi bir kazanç, ruhsal bir huzur içinde sabretmekten söz edilebilir mi? Cevabımız kocaman bir evet. Belki de daha zor bunu başarabilmek. Şimdi daha net söyleyelim. Herhangi bir duruma esir olmadan, güzelse sevinçten sarhoş olup şımarmamak, kötüyse ümitsizliğe düşüp kahrolmamaktır sabır. Nasıl yani? Biz insanız, robot muyuz dediğinizi duyar gibiyim. Elbette robot değiliz. Duygularımızı tamamen iptal etmek mümkün değil tabii. Her insanın duygularını yöneten bir nefsi var ve oyunlar oynamayı çok iyi bilir sahibine. Büyüklerimizin nefis terbiyesi dedikleri şey bu olsa gerek. Eğer parçalarla değil de bütünle ilgilenirsek ve o olay ile Allah arasındaki ilişkiyi anlayabilirsek o zaman nefsin oyuncağı olmaz, tabiri caizse onu susturacak bir iki kemikle nefsin küçük duygusallıklarına izin veririz. Ne demek istiyorum? Duruma göre bir miktar üzülmek, iki damla gözyaşı ya da bir tutam sevinç, hoş bir tebessüm. Ama hepsi bu kadar. Daha fazlası değil. Söylediklerimin özeti şu ki, altını çizerek söyleyeyim. Sabır, olayın ilk ortaya çıkışındaki doğru duruştur. Olayın kendisi bizatihi iyi ya da kötü değildir. Olaylar nötrdür. Doğum ile ölüm, hastalanmak ya da şifa bulmak, başarı ya da başarısızlıklar. Bunlar hep nötr hallerdir. Onları şu veya bu şekilde vasıflandıran bizim gösterdiğimiz tepkilerdir. En önemlisi ise ilk tepkidir. Peygamberimiz bir hadisinde inneme sabru fis sabril ula, yani hakiki sabır olayla ilk karşılaştığımızda gösterilen sabırdır. İlk sabırdır. Bir ölüm gerçeği karşısında kendini paralayan, üstünü başını yırtan biri ile Estağfirullah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyen birinin hali aynı olur mu? Peki ikinci türden olan nasıl başarılır? Tabii ki bilgi ile. Aklın nefis ve duyguların önüne geçmesiyle. Sabırdan Allah'ı anmayı anlamakla. Sabır hamd ilişkisini insan Allah ilişkisi bağlamında düşünürsek, Allah sabredenlerle beraberdir'in anlamı daha da netleşir. Yaşanan olay benimle Allah arasındaki ilişkiyi bozmamalı, aramıza dert, sıkıntı ve benzeri şeyler girmesine mani olmalıdır.
Kişi ve tek tek olayları değil de vakanın bütününü analiz edecek olursak ilk duruşun sabır, ardından ortaya çıkacak olan fiillerin ise tahammül olduğunu görürüz. İlk duygusal vuruntuyu aşırılıklardan uzak biçimde karşılayabildiysek sabretmiş oluruz. İnanç ve kültürümüzde sınav dediğimiz o sıkıntıyı ilk dalgada sabrederek sınavı kazanmış oluruz. Peygamber Efendimizin men sabera zafera, yani sabreden güzel sonuca ulaşır hadisinin de bu durumu anlattığı kanaatindeyim. Üniversite yıllarımdaydı. Tatil için memlekete döndüğümde bir komşumuzun yeni doğan bebeğinin vefat ettiğini öğrendim. Yolda karşılaşınca da ablacığım başınız sağ olsun dedim. Karşılığında gelen cevap oldukça ilginçti. Hiç sorma kardeşim, zorla bir çocuk yaptık, onu da aldı elimizden. Bir an ürperdim. Nasıl yani diyebildim sessizce. Az önce vurgulamaya çalıştığım sabır ölçüsüne uymamıştı bu cevap. Bırakın olayın gerçekleştiği andaki dik duruşu, 2 ayı geçen bir sürede doğru bir tutum yani tahammül içinde olmayı, Allah'ı suçlayan bir dil kullanılmıştı. İslam'ın en temel olgusu mülkiyet kavramı yerle bir edilmişti. Evimiz, arabamız, çocuğumuzun sahibi kim? Hatta taşıdığımız bedenin, Barış Manço'nun dediği gibi veren Allah, alır canı. Öyleyse yüzümüz olmalı değil mi? Aynı kapıdan yine isteyeceksek eğer. Büyüklerimiz düşmez kalkmaz bir Allah derlerdi. Ne demek? Düşmek ve kalkmak bize ait bir durum. Ve önemli olan düşünce ve kalkınca gösterdiğimiz tavırdır. Sabır ile halin Allah'la ilintisini kurmak, sonrasında da tahammül ile eyleme geçmektir. Örneğin babasını kaybetmiş bir çocuğun başını okşamanın ötesinde eyleme geçmektir. Gereğini yapmaktır. Hak ve hukuk ile hareket etmektir. Allah inancından beslenen sabır, dini bir kavram olarak bizi geleneksel sessizlik ve eylemsizlikten zıt bir tarafa taşır. Sabır artık eylem olur, ahlaki bir nitelik kazanır. Sabırla beklemek arasında bir ilişki olsa bile bu bekleme eylemsiz bir bekleme değil, yapılması gerekenleri yaparak beklemek, hayatın akışını bozmamaktır. Hayat bir yolculuk ise yolcunun yolunda olması gerektiğini idrak etmektir sabır. Beklemeyi takdirin vaktini beklemek olarak söylemek mümkündür. Ancak bunun için de takdir ve kader kavramlarını iyi anlamak ve sabırla bu kavramlar arasındaki ilişkiyi doğru kurmak gerekir. Sonuç olarak Sabretmek Allah insan ilişkisindeki devamlılığı sağlayabilmektir. Sağlıkta, zenginlikte, başarıda, kazançta, güç ve iktidarda, kısaca tüm güzelliklerde de sabretmektir. Yüce kitabımızda sabrın namazla birlikte zikredilmesini de şöyle yorumlamak gerekir. Namazda Allah ile aramızda nasıl hiçbir şey olmaması gerekiyor ise sabırda da günlük olayların, yaşantıların ve duyguların Allah'la aramıza girmemesi gerekir. İşte budur sabır. Sabrın sembolü olarak bilinen Eyüp sabrını yoksul ya da hastalığa dayanması olarak değil, bunların Allah'la arasına girmemesi hali diye açıklamak gerekir. Duygunun değil, aklın ve kalbin fiilidir sabır diyerek sözlerimizi bitirelim. Sabrınız bol ve daim olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.